Evet arkadaşlar. Bugün eee, konuşan N P C oyununa gireceğiz. N P C arkadaşlar arkadaşlar hiç gerek yoktu. Sesi bayağı bir kıstım. Ekran niye dönmüyor? Ekranım dönmüyor. Bir dakika. Onu ayarlamam lazım. Tamam. Bu iş tamam. <laughs> Bana gelir gelmez neden bu kadar garip bir bilgi verdi? Arkadaşlar. Halo ve apa kabarın alakası ne peki? Neyse, bununla İngilizce konuşmam gerekiyor benim. O yüzden biraz zor olacak iş. Bir telefon var. Hmm. Tamam. O zaman şey yapsam abi, ben mesela polisi arasam ne olur? Call dokuz yüz on bir. Arayalım. Yok, arttırdım. Çünkü canım sıkıldı. Aha, arıyor. dokuz yüz on bir. Sorununuz ne dedi de bizim Bob dedi ki arkadaşım sadece sıkıntılar yaşıyor dedi. Aa, X O X oynuyoruz, tamam. Buraya koyacağım. Koyamıyorum. Bekle lan be. Koydum. Kazanacağım ben. Net kazandım şu anda. Ah be bu. Kötüyüm diyor. Tabii kötü olursun. Taktiğini çözmemişsin ki oyunun sen. Taktiğini çözmemişsin. Taktiğini. Damn. Sen başla, tamam sen başla. Hadi kazan kazan. Kazandın mı? I lost. üç tur yenildi. Çalışmam gerekiyordu. Hayır, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Osman'ım nereye gidersen? Call dokuz yüz on bir. Bu iş yaparken cevap verebilir mi abi? Dırrrr.
No, what emergency? Nothing, thanks. Acaba bir sürü kere arasam sinirlenip gelirler mi? Oğlum, yukarıda kılıç var. Burada da düğme var. Burada da not var. Niye bu kadar fazla şey var lan? Düğme bastım, düğme bastım. Toplayıcı. O nasıl rozet lan? Bu neymiş? Bunu nasıl alacağım? Üstüne mi geleceğim? Aynen. doksan iki seksen iki sıfır yirmi bir doksan iki seksen iki sıfır yirmi bir. Arayalım. doksan iki seksen iki sıfır yirmi iki miydi? sıfır yirmi bir sıfır yirmi bir. Bu kadar uzaktan nasıl arıyorum bilmiyorum. Neyse, arayalım. Great things ortaya falan filan filan. İsmimi yazdı. Wow, so lucky diyor. Ne oldu? O ne lan? O ne? Kapının önünde bir şey var. Ben gitmek istemiyorum. Have you liked this game yet? Ne diyorsun Bob? Bob, yardım et Bob. Bob, bu kim? Bob, bu ne? Bob. Oğlum. Nick M C? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Subay eğitimi öldür mü? Nereye geldim oğlum ben? Subaya bindim. Arkadaki şarkı çok güzel. Daha demin çok garip şeyler oldu. Ama az kişi olduğumuz için oyun saymadı. Moralim bozuldu. Ben orada boş boş dedim. Neyi arasak? altı yüz altı altı yüz altmış altıyı arayalım. Ne oldu? Telefon nokta nokta koydu. Hehehe diyor telefon. Bob, ne oluyor? No, I know where you are. Nerede olduğunu biliyorum diyor. Nerede olduğunu ee, çağrı için teşekkürler dedi. Polisi arayacağım abi ben. Call nine nine nine. dokuz yüz on bir ara.
Geldi. Geldi manyak geldi. Manyak geldi. Bob kurtar beni. Bob beni koru. Bob kurtar beni. Bob gel artık. Bob. Ay F B I geldi. F B I. F B I polis bizi. Ne oluyor lan? Garip canavar yaşıyor mu? Canavar nerede canavar? Ben tavana tırmandım oğlum ya. Bob bağırma. Bob öldü. Bob öldü. Hayır Bob.
Hayırdır vesilesi, yar sinem dağlar.
Gene öldürdü. Evet, daha demin çok garip şeyler oldu. Yukarıdaki kılıcı alacağım bu sefer canavar geldiğinde. Bakalım onu öldürebilecek miyim? Bunu hazırda tutuyorum. Kılıcın oraya gidiyorum. altı yüz altmış altıyı arıyorum. Tamam. Telefon çalıştı şimdi. Benim onu almam lazım bir şekilde abi. Yetiş ona. Al onu. Al onu. Al onu. Aha Bob aradı.
Hayırdır vesilesi, yar sinem dağlar.
Allah Allah. Ölüp duruyor. Yine öldük gittik. Olmuyor. Olmuyor bu işler.